En son tercihim Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmekti.
Muhalefetteki Millet İttifakı'nda Mayıs seçimleri sonrası başlayan iç çekişmeler karşılıklı açıklamalarla devam ediyor. Her geçen gün ittifakın bir partisi diğeriyle yan yana olmaktan pişman olduğunu dile getiriyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu kendi adaylığı için ittifakın küçük ortaklarına CHP listelerinden cömert bir fedakarlıkta bulunup yer vermişti. Gelecek, Saadet, Deva ve Demokrat Parti'den toplamda 38 vekille İYİ Parti'nin bir vekili CHP sayesinde parlamentoda yer aldı. Ancak hem Cumhurbaşkanlığı seçiminin kaybedilmesi hem de parlamentoda çoğunluğun sağlanamaması sonrası Kılıçdaroğlu ittifak ortakları tarafından hedef tahtasına kondu. Partisinin kurultayında emanet vekili aldığım için pişmanım diyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den sonra benzer minvalde bir açıklamada Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi.
Bu sağ seçmen CHP'ye oy vermez, beraber olalım dedim. İYİ Parti'ye de Sayın Akşener'e de söyledim.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Davutoğlu seçimlere CHP ile girmenin bir hata olduğunu söyledi. En son tercihim seçime CHP listelerinden girmekti ifadelerini kullandı. O süreçte diğer ortaklarla yaptığı ittifak görüşmelerine dair itirafta bulundu.
En son tercihim Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmekti. Ondan önce her şeyi denedim. İYİ Parti'ye teklif götürdüm. Bu sağ seçmen CHP'ye oy vermez, beraber olalım dedim. İYİ Parti'ye de Sayın Akşener'e de söyledim.